Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Kafa Topu 2 oynayacağım bugün. Öncelikle bir karakterlerimi göstereyim. Şu baştan bir göstereyim. Evet, bunlar açık. Siren de var arkadaşlar. Şimdi kariyer bölümünden oynayacağım. O aynı karakter. Tamam.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Ve zorlu mücadele başladı. Çok hızlı bir gol. Havadan vurdu.
Evet, ilk gol bizden.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ceza sahasına doğru.
İşte bu.
Allah'ım gol! Maç kaldığı yerden devam ediyor. Şansını üst taraftan deniyor. Top ağlarla buluştu. Yukarıdan gol peşinde. Vurdu ve gol! Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Havadan vuruş. Kafa vuruşu geldi. Bu kez kafayla gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Görünmezliği buldu sanki. Kafayla topu uzaklaştırdı. Üstten gol peşinde. Kafayla şut çıkardı. Direkleri dövüyor. Maçı yarıladık. Bu fark kapanabilir. Sub-Zero mu geldi? Allah'ım gol!
İşte bu. Kazanıyorum.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maçın son 30 saniyesi. Yukarıdan gol peşinde. Süper güçler hala var. Havadan vurdu. Gol!
İşte bu.
Direkten gol geldi.
Tamam.
Güzel bir gol.
Son 16 saniye.
Sürekli 90'ı görüyor. Güzel çıkardı. Kafa vuruşuna gol geldi. Şimdi son 10 saniye. İşte gol! İşte gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Artık son düdük bekleniyor. Son saniyede gol olabilir. Hakem son düdüğü çaldı. Galip.
Evet, reklamı kapattım. Bir dakika. Heh.
Oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya.
Evet, 10 tane elmas kazandım. Evet. Adam 18 seviye.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Bunu da kurtardı. Bir kafa ve gol. Şansını üst taraftan deniyor. Kafasıyla vurdu.
Havadan vuruyorum.
Golü engelledi. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahası. Gol, gol, top filelerde. Üstten gol peşinde. Top direği yaladı. Bu kez kafayla gol geldi. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Golü üstten arıyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Maç bol gollü başladı.
Yok, alırız arkadaşlar.
Yerden sert vuruş.
Vallahi alacağım adamı ya.
Kalesini gole kapadı. Artık kalan son 45 saniye. Top direkten döndü. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tek gol!
İşte bu.
Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Hadi at. Kendi kalene.
Maçın son 30 saniyesi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Şansını kafayla denedi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Kafa vuruşu geldi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Golü engelledi. Arada sadece bir fark var. Maç her an değişebilir. Şansı oyuncu küçük kale kullandı.
Ya hadi ya.
Gözler artık hakemde.
Yok, alamadık.
Tam defans. Maç sona erdi.
Adam kazandı.
Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı. Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Top atışıyla maç başladı. Hep gol oldu gol.
O ilk gol benden.
Direği salladı ve golünü taktı. Top direkten döndü. İyi kurtardı. Havadan vuruş.
Yukarıdan gol peşinde. Kalesinde devleşti. Süper bir gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Top kafa akıl dolu bir vuruş. Ters yönle yönler şaştı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Vurdu ve gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Topu havada tuttu. Güzel bir kafa vuruşu. Top dağlara taşlara gitti. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Ya nasıl yenilirim ya ben bunları.
Ceza sahasına doğru maçı yarıladık. Her şey bu kez kafayla gol geldi. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Top ağlarla buluştu. Havadan vuruş. Kafayla topu uzaklaştırdı. Yukarıdan gol peşinde. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Yok böyle bir gol. Güzel şut. Top direğe çarptırarak attı. Gol, gol, gol. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Topu direğin dibine finalleri havalandırdı.
İyi, en azından 4 gol attık arkadaşlar.
Son saniyeler.
Güzel.
Aman Allah'ım, direği gördü.
Hadi 5 olsun.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Tüh, olmadı 5.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Evet, bir tane daha oynayacağım.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Adam 18 level.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Kafa vuruşu geldi. Her şeyi kurtarıyor. İlk gol geldi. Şansını üst taraftan deniyor. İyi kurtardı. Kafasıyla vurdu. Kafayla şut çıkardı. Akıl dolu bir vuruş.
Evet, ikinci gol.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Kafayla topu uzaklaştırdı. Oyuncuların süper güçleri hala bu golü adeta rakibine hediye etti.
İşte bu.
Bunu da kurtardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Ve top ağlarda. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Şansını kafayla denedi. Maçı yarıladık.
Fark açmaya da kafayla attı. Gol, gol kafayla. Direkten döndü. Gol, gol, top filelerde. Rakibinin altından gol peşinde.
Evet, çok şanslısın dedi.
Bu gole şapka çıkar. Bu fark kapanabilir. Mükemmel bir gol. Yerden gol peşinde. Maçın bitmesi yok böyle bir gol. Golü üstten arıyor. Bir kafa ve gol. Yerden yuvarladı. Kalesini gole kapadı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Süper güç. Allah'ım gol. Sürekli 90'ı görüyor. Şanssız direkten sekiyor. Top kötü yere gitti. Ceza sahası. Bu gole şapka çıkar. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İki oyuncunun da refleks. Gol! Top ağlarla buluştu.
Oo, güzel oynuyorum.
Mükemmel bir gol.
Tamam.
Şimdi son 10 saniye. Gol geldi. Gol geldi. Yerden gol arıyor. Maçta son anlar. Direkt bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. İşte son düdük. Birbirinden
Evet, kazandım arkadaşlar.
harika goller izledik.
Evet, sıradan paketimizi de açalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.